The Stanley başlangıç bölümümüze hepiniz hoş geldiniz.
Arap be.
İşte bu Stanley isimli bir adamın hikayesidir.
Böyle bir ofiste uyanıyoruz. Kapılar zaten açılmıyor.
Tüm iş arkadaşları gitmişti. Bu ne anlama gelebilirdi ki? Stanley toplantı odasına gitmeye karar verdi. Belki sadece bırakılmış bir notu gözden kaçırmıştı.
Buralar zaten kilitli.
Stanley iki kapıdan oluşan bir yol ayrımına geldiğinde solundaki kapıdan girdi.
Şimdi oyunun başladığı yer burası.
Şimdi soldan mı gidelim, sağdan mı gidelim?
Bu oyunda bir sürü farklı sonlar var. Birbirinden farklı. Bence abi bir adamın dediğini bir yapalım.
Tamam.
Bakalım.
Toplantı odasına giden doğru yol bu değildi ve Stanley de bunu pekala biliyordu. Belki sadece çalışan dinlenme odasını görmek istemişti. Sırf hayran kalmak için.
Oğlum adamın dediği kapıdan girdik.
Hayır abi sol demişti.
Ay.
Ah evet, gerçekten de hayran kalınacak bir odaydı. Bu güzelce dizayn edilmiş kusursuz odada bulunmak yol... Ama işe geri dönmeye bu kadar istekli olan Stanley solundaki ilk kapıya yöneldi.
Hmm. Acaba yönelecek miyiz?
Böyle. Yönelelim dediğini yapacaktık.
Ve sonunda yolunu bakım odasından geçirdi. Tam karşıda duran kapıya doğruca ilerledi ve yoluna geri döndü.
Yoksa o mallığı mı deneyeceğiz?
Dene abi.
Abi bizi tenna tenna yollardan götürüyor.
Hiçbir şey olmaz.
Ama Stanley ofise geri dönmek istemiyordu. Ortalıkta gezinip daha bile fazla yolundan uzaklaşmak istedi. O yüzden şimdi geri dönmek için şöyle yapması gerekiyordu. Aa, <laughs> buradan sola.
Peki.
Aa, hayır, hayır, sağ. Benim hatam.
Yapacağını biliyorum.
Hayır, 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 sağ değil.
<laughs>
Ne diye sağ olduğunu söyledim ki? Aklından ne geçiyordu?
Hadi hadi tekrar burası de.
Açıkçası... Ah canım. Bir dakika bekleyebilir misin lütfen?
Ya hadi.
Elbette.
İşimiz var hadi işimiz gücümüz var ya.
Hmm, şimdi bir bakalım. Şuradan ah, sağ, sola, aşağı, sol, sol. Ah işte. Tamam, tamam, evet. Şimdi buldum. Hikaye kesinlikle muhakkak bu tarafta.
Çok o ne lan?
Bismillahirrahmanirrahim.
Hayır, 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 hayır. Bu işte doğru değil. Burada olman gerekmiyor. Henüz değil.
Abi nerede olmam gerekiyor?
Bu çok büyük bir spoiler. Çabuk Stanley, gözlerini kapat. Tamam, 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 tamam. Şimdi sadece, şimdi sadece ah, şeye geri dönmemiz lazım.
Olmuş.
Aynen.
Ah, ah, kimi kandırıyorum ki?
Büyük ihtimal benim kanko.
Tamamen Arap saçına döndü. Tüm hikaye kullanılamaz durumda. Peki şuna ne dersin? Bu saçmalığı kurtarmaya çalışmak yerine tüm oyunu baştan başlatırız. Ve bu defa asıl yoldan bu kadar uzaklaşmayız ha? Tamam, en yukarıdan.
Oo. Peki.
Tüm iş arkadaşları gitmişti. Bu ne anlama gelebilirdi ki?
Evet.
Stanley toplantı odasına gitmeye karar verdi. Belki sadece bırakılmış bir notu gözden kaçırmıştı. Stanley, bekle.
Bu ne ya?
Bekle ne? Hayır, ben... Hayır, ba- baştan başlattım. Yemin ederim oyunu baştan başlattım.
Ya abi <laughs> dalga mı geçiyorsun?
Hem de sıfırdan. Yepyeni. Her şeyin... Yoksa bir şeyler değişti mi? Stanley, şu monitörlerle dolu odadayken bir şeylerle mi oynadın? Hikayeyi bir yere mi sürükledin? Yoksa... Bekle, ne diye sana soruyorum ki? Hikayeyi yazan kişi benim. Bir dakika önce buradaydı. Buralarda bir yerlerde olduğuna eminim. Tamam öyleyse, bu bir macera. Gel Stanley, hadi hikayeyi bulalım.
Ne diyorsun?
Bu tüm odalar sanki birbirlerinin aynısıymış.
Evet. Bence buradan gidelim. Dönüp dolaşıp aynı yerde
Aynen öyle.
alalım. Ay.
Ben şöyle diyeceğim. Bu içinde bulunduğum en kötü macera. Sana yemin ediyorum kesinlikle burada bir hikaye vardı.
Bence de.
Biz sadece oyunu yeniden başlatsak olmaz mı ya?
Vardı da hikaye gitti be abi.
Arka arkaya baştan başlatıp durursak pek bir ilerleme kaydedebileceğimizi zannetmiyorum.
Olur.
Ama bundan daha iyi olması lazım. Tamam, hadi bir deneyelim.
Camdan atlayalım, camdan atlayalım, camdan atlayalım.
Denemememiz için bir sebep yok.
Camdan atlayalım. Ne oluyor lan?
Aha.
Oyun çöktü.
Çöktü değil abi, attı işte.
Tüm iş arkadaşları gitmişti. Bu ne anlama gelebilirdi ki? Stanley toplantı odasına gitmeye karar verdi. Belki sadece bırakılmış bir notu gözden kaçırmıştı. Stanley iki kapıdan oluşan bir yol ayrımına geldiğinde solundaki kapıdan girdi.
Aynen.
Ne diyorsun?
Soldan devam ya. Bu sefer yine bozmayalım.
Ama burada da hiç kimse yoktu.
Sakın yazı tahtası görevlisine danışmadan değiştirmeyiniz.
Hiç inanası gelmediği halde bazı cevaplar bulma umuduyla Stanley patronunun ofisine gitmeye karar verdi.
Ki zaten değiştiremiyoruz öyle. Hedefler, gelecek, dünde kaldı, yarın ise şimdi. Oo, iyiymiş ha. Bir iş arkadaşı ile bir anlaşma nasıl çözülür? İşinizdeki öfke, çalışanların her şeyi yoluna gitmesi falan filan. Yapılacaklar kaynak değer, harcamalarını arttırmak, evrensel satışlarını, şartını, curtunu. Burada ne varmış? Gençler diyor. Gidelim bakalım.
Stanley süpürge dolabına doğru adım attı ama orada hiçbir şey yoktu. O da arkasını dönüp aksi istikamette ilerledi.
Aksi.
Bir merdivene geldiğinde Stanley patronunun ofisine gitmek için yukarı çıkan merdivenlere yöneldi.
Gitmeyeceğim. Çıkmayacağım.
Koş koş koş. <chuckles> He, kapı kapanacak mı?
Ama Stanley bunu yapamazdı.
Tabii.
Patronuyla karşılaşma ihtimalini düşündü. İşinin başında olması gerekirken olmadığını itiraf ettiğini. Bu yüzden kovulabilirdi. Ve ekonomi böyle darboğazdayken neden böyle bir risk alsındı ki? Sırf herkesin ortadan kaybolduğuna inandığı için mi? Patronu onun çıldırdığını düşünürdü. Sonra Stanley'nin aklına bir şey geldi. Belki, diye düşündü kendi kendine, belki de ben deliyim. Tüm iş arkadaşlarım bir anda gizemli bir şekilde ortadan kayıp mı oldu? Hiçbirinin mantıklı bir açıklaması yoktu ve Stanley bunu düşünürken başka garip gözlemlerde de bulundu.
Ee, bizi dönüp dolaştırıyor. Bu aynı yere koyuyor abi. Tamam, anladım.
Örneğin aşağı baktığında neden ayaklarını göremiyordu? Gittiği her yerde neden kapılar otomatik olarak ardından kapanıyordu?
Ayaklarım nerede lan?
Bizi yemiş.
Ve bu bağlamda tüm odalar hep birbirine benziyordu.
Evet, o da doğru.
Kendilerini tekrar mı ediyorlardı? Hayır, dedi Stanley kendi kendine. Bunlar çok garip. Bu gerçek olamaz. Ve sonunda vardığı sonuç dilinin ucuna kadar geldi.
Bence de gerçek olmamalı.
Ama söyleyecek kelimeleri seçemedi. Rüya görüyorum diye bağırdı. Bunların hepsi bir rüya. Bir cevap, bir açıklama bulduğu için Stanley öyle rahatlamıştı ki iş arkadaşları aslında hiçbir yere gitmemişti. İşini kaybetmeyecekti.
Abi nereye gitti bu iş arkadaşlar?
Deli filan değildi. Ve yine kendi kendine düşündü. Sanırım yakında uyanacağım diye. Tuşlara basmaktan ibaret işime ve sıkıcı gerçek hayatıma geri döneceğim. Madem rüya gördüğümün farkındayım, bunun keyfini çıkarabilirim o zaman. Ve kendini uçarken hayal etti. Ve yavaşça yerden yükselmeye başladı.
Dedi ve uçuyorum. Evet. <laughs>
Sonra kendini uzay boşluğunda büyülü bir yıldız topluluğunun arasında uçarken hayal etti.
Oo.
Ve onları da gördü.
Teknik olarak rüyadayız.
Öyle eğlenceliydi ki Stanley halen uyanmamış olmasına hayret ediyordu.
Bak bak, atmosfere bak kanka. Oo.
Halen nasıl rüya gördüğünün farkında olmaya devam edebilirdi. Ve sonra belki de şimdiye kadarki soruların en garibi geldi Stanley'nin aklına. Daha önce sormamış olduğuna kendisi de şaşırdı. Neden kafamın içinde her yaptığımı söyleyen bir ses var?
Şimdi de ses kendini Stanley tarafından düşünülürken anlatıyordu. Bunu nasıl garip bulduğunu, sanki burada ikinci bir kişi olduğunu, düşüncelerimi nasıl açıkladığını düşünmemi açıklayan bir ses hayal ediyorum diye düşündü.
Ses çok boş yapıyor.
Ve her şeyin nasıl, ne kadar garip olduğunu düşünüp bu sesin tüm insanlara rüyalarında konuşup konuşmadığını merak etti.
Bir duracağım.
Ama elbette gerçekte bunların hiçbiri rüya değildi. Nasıl olabilirdi ki? Stanley sadece kendini mi kandırıyordu? Eğer uykudaysa hiçbir sorumluluk almak zorunda kalmayacağına kendini mi inandırıyordu? Stanley şu anda ömrü boyunca hiç olmadığı kadar uyanık. Sesin bu kelimeleri söyleyişini duymak Stanley için büyük bir şoktu. Ne de olsa hiçbir kuşkuya yer bırakmayacak şekilde bunun bir rüya olduğunu biliyordu. Ses onun daha az önce büyülü bir alemde yıldızların arasında uçtuğunu görmemiş miydi? Ses bütün bunları nasıl açıklayacaktı?
Evet gördük.
Bu ses de onun bir parçasıydı elbette.
Açıkla abicim artık.
Sadece şunu yapması gerekecekti. İspatlayabilirdi. Kontrolün kendi elinde olduğunu ve bunun bir rüya olduğunu ispatlayabilirdi. O yüzden gözlerini yavaşça kapadı ve kendini uyanmaya hazırladı. Teninin üzerindeki battaniyenin hafif ağırlığını ve sırtındaki karyolanın baskısını, dışarıdaki dünyadan gelen taze havayı hissetti.
Ne oluyor lan?
Bırak da uyanayım diye düşündü. Bu rüyadan bıktım artık. Bitmesini istiyorum. Bırak da işime gideyim. Tuşlara basmaya devam edeyim. Lütfen. Tek isteğim bu.
Lütfen.
Dairemi, karımı ve işimi geri istiyorum.
Gerçekten tek isteğim bu, şu oyunu adam gibi başlat.
Tüm istediğim hayatımın olduğu gibi devam etmesi.
Bu sefer sözünü dinleyeceğim.
Hayatım normal. Ben normalim. Her şey çok güzel olacak.
Evet inşallah.
Sıkıntım yok.
Sıkıntı yok.
Jumpscare falan mı yiyeceğiz acaba? <chuckles> Emm, daha kötüsü.
Stanley çığlık atmaya başladı. Lütfen biri beni uyandırsın. Benim adım Stanley.
Allah'ını seven uyandırsın beni.
Bir patronum var, bir ofisim var. Ben gerçeğim. Lütfen birisi bana gerçek olduğumu söylesin.
Ne oluyor lan?
Gerçek olmalıyım. Öyle olmalıyım. Sesimi duyan var mı?
Oğlum durun.
Ben kimim? Kimim ben? Ve her şey bir anda karardı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu Mariela isimli bir kadının hikayesidir. Mariela her günkü gibi uyandı. Yatağından kalktı, giyindi, pılısını pırtısını topladı ve çalıştığı yere doğru yola koyuldu. Ama bugün kasabada sağdan sola koşup duran, kendi kendine çığlıklar atan ve en sonunda düşüp ölen bir adam tarafından yolu kesildi. Ve kısa bir süre içerisinde dönüp giderek bir ambulans çağıracak olmasına rağmen çok kısa bir an için bu garip adamı düşündü.
Kesinlikle çıldırmıştı. Bu kadar belliydi. Herkes delilerin nasıl göründüğünü bilir.
Yerde yatan ben miyim ya?
Ve işte o anda kendi kendine normal olduğu için şanslı olduğunu düşündü.
Bence de Stanley olması lazım.
Aklım yerinde. Aklımın kontrolü de bende. Ne gerçektir ne değildir biliyorum. Bunu düşünmek rahatlatıcıydı ve bir şekilde bu adamı görmek ona kendisini daha iyi hissettirmişti. Ama sonra o gün için ayarladığı buluşma aklına geldi. Kariyerini ve dolayısıyla da hayatının geri kalanını etkileyecek olan ve etkilemesi gereken önemli insanlar vardı. Bunun için zamanı yoktu. O yüzden sadece bir an için orada durup yerde yatan cesede baktı ve sonra arkasını dönüp koşmaya başladı.
Evet. Peki benim burada anlamam gereken şey ne abicim?
Umursanmadık. Hani deliler <laughs> umursamadı. Ne bileyim. Stanley olmayın.
Hop. Hop.
Hangi telefon çalıyor? Kesin arkamızdaki. Evet.
Hey Stanley, bu mesajı e, sadece işten eve gelirken almanı istediğim birkaç şey hakkında bilgilendirmek için bırakıyorum. Bakalım. Heh, süt, kahvaltı gevreği, bulaşık sabunu, makarna, birazcık şeker, ekmek ve kahve çekirdeği, hangisinden istersen.
Üç. Kahvaltı gibi.
Eğer bir şey unuttuysam yer ararım. Teşekkürler bebeğim, bugün görüşürüz.
Ya kadın git kendin al.
Görüşürüz anam.
Bana ne? <laughs> Elin ayağın yok mu? Her hepsine bas, basıyoruz.
Elektrik çok yazmasın.
Bu açık olanlara basalım. Input.
O ne lan? <laughs>
İ- Bilmiyorum abi, tıkla bence ona. Açıktı.
Oğlum tıklanmıyor işte, tıkladık ya.
Tıklanır ya. Aa tıkladık. Evet tıkladık. Ora boştu az önce. Pembe geldi.
Ay.
Stanley iki kapıdan oluşan bir yol ayrımına geldiğinde solundaki kapıdan girdi.
Ah, seçenek üç mü dört mü bilmiyoruz ama dümdüz devam.
Ben gireyim abi şu üçüncü kaptan. Efendi gibi kimseye bir zararım dokunmadan.
Ya da bir tane balta alıp kapıları kırabiliriz.
Yine aynı odadan
Ama burada da hiç kimse yoktu.
biliyorum.
Hiç inanası gelmediği halde bazı cevaplar bulma umuduyla Stanley patronunun ofisine gitmeye karar verdi.
Süpürge dolabında bir şey yok.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Bir merdivene geldiğinde Stanley patronunun ofisine gitmek için yukarı çıkan merdivenlere yöneldi.
Söyle Kaan'cığım.
Şu adam bir sussun da ha. Ee, oradaki şeyde e, projeksiyonda kovulmak için ipuçları yazıyordu. Kovulmak ne alakaysa. Özel tuvalet. Yani özel.
Patronunun ofisine girdiğinde Stanley bir kez daha bir insan varlığına dair hiçbir iz göremediği için afalladı. Şoke olmuş ve aklı Arap saçına dönmüş bir şekilde Stanley tüm bunların kimin başının altından çıktığını ve kendisi için ne tür şeytani planları olduğunu merak etti. Bilemeyeceği bir şey vardı ki o da patronunun Stanley'den sakladığı korkunç gerçeği koruyan klavye panelinin patronunun masasının arkasında olduğuydu.
Evet.
Ve bu panele ekstra bir koruma önlemi olarak şu sayıları şifre olarak girdiydi. iki, sekiz, dört, beş. Ama elbette Stanley'nin ama inanılmaz bir şekilde paneldeki rakamlara rastgele basarak Stanley tamamen şansa bala doğru kodu girmeyi başarmıştı.
Bak orası da örtüldü.
Şaşırtıcı. Yeni açılan yola adımını attı.
Haydi. Merhaba kırmızı buton.
Binanın derinliklerine doğru ilerlerken Stanley kendini biraz ayrıcalıklı hissetti. Göğsünde dönüp duran bir histi bu. Sanki kendisi için düşünebilecek vakti ve izni bulmuştu. Sanki yaptığı işin doğasını sorgulayabilirdi. Peki bunca yıl hiç aklına bile gelmemiş olmasına rağmen bunu neden şimdi düşündü? Bu soru uzun süre cevapsız kalamazdı. Stanley üzerinde akıl kontrol tesisi yazan bir kapıdan geçti.
Hmm. Evet.
Bu kapının üzerinde çıkış yazıyor olmasına rağmen bu koridorun sonunda asıl olacak olan şey Stanley'nin vahşi bir ölümle karşılaşacak olmasıydı.
Diyorsun.
Haydi.
Arkasındaki kapı kapalı değildi. Stanley halen arkasını dönüp yoluna devam edebilirdi.
Ya da
Bu noktada Stanley vicdan muhasebesi yapıyor, bilerek ve isteyerek kendi ölümüne doğru gidebilecek gücü topluyordu.
Ölümü seçip oyunu bitirebilirdi. Birazcık günlük hayattaki kötü şeyleri seçen insanlar gibi. Bile bile kötüyü seçmek.
korkmayacağım lan. Ey Allah'ım ya. Dur lan, belki ölmemişizdir.
Yok abi. <unintelligible>
Makine vızıldayarak harekete geçer ve Stanley yavaş yavaş kendi sonuna yaklaşırken hayatında bir baltaya bile sap olamadığını düşündü. Stanley büyük resmi göremiyordu.
Yalan incitici konuşuyor bu adam.
Gerçek hikayeyi bilmiyordu.
Oğlum hadi.
Dar görüşlü algısında sonsuza dek kapalı kalmıştı. Belki de ölümü pek de büyük bir kayıp sayılmazdı.
Oy.
Tıpkı kör bir adamın gözlerini oymak gibi.
Bırakın lan beni.
Ve sonra boyun eğdi ve kısa ve boş hayatının vahşi sonunu kabul etti.
Oğlum dur.
Hoşça kal Stanley.
Lan böyle bölüm istemiyorum.
Ne ölümü daha yaşayacak.
Hoşça kal Stanley, diye ağladı anlatıcı, Stanley devasa metal çenelerin arasına doğru çaresizce ilerlerken. O hayati anda makine vücudundaki tüm kemikleri un ufak edip onu bir anda öldürürken Stanley tamamen yok olmuştu.
Allah! Derken
Ama yine de halen birkaç dakika öncesinde Stanley oyunu yeniden başlatmış, ofisinde ve hiç olmadığı kadar hayatta olabilirdi. Acaba anlatıcı onun ne yapacağını düşünmüştü.
aa,
Hele ki üzerinde yürüyeceğin her bir yol, sen daha adımını atmadan çok önce hayatı aynı kılmak için yaratıldıysa. Şimdi anlıyor musun? Daha Stanley başlamadan önce en başından beri ölmüş olduğunu anlıyor musun?
bu plan oyun başı ofisi gösterisi sahne ofisi oyun X bir Tam neyin bilgisayarı?
Bana ne?
Doğa resimleri.
İlk kez görüyoruz.
Koridor. Bak ofis bilgisayarında oyun oynuyormuş.
Kimse çalışmıyor ya. bir, iki, üç.
Bunlar ne? Bu ne oğlum, böyle gösterge kapı gibi koymuşlar, süs gibi. Bu ne? Düğme sesleri. Allah Allah.
Kesin bunlara sonra bir tane ipucu vardır da kesin ona tıklayınca bir şey oluyordur yani.
Patronun ofisi.
Oo. Ama üç tane farklı bir şekilde yani.
Allah Allah. Özgürlük sonu. Alayını kapatıyoruz bak. Bu ne lan böyle?
Cennet.
Oraya gittik.
Ora aman aman.
Oyun tasarım modelleri. Aşağısı, yukarısı, cart curt.
dört yüz yirmi yedi biziz galiba. Evet. Stanley'nin ofisi diyor.
Şubat mubat diyor. Oğlum.
Ne oluyor? Bu ne lan? Ben. Bro. Stajyer diyor. Buraya girdik mi?
Hayır.
Bu ne? Apartman sayacı. Bu ne ya? Bir saniye, telefon mu çalacak acaba?
Bence hiçbir şey olmayacak. Ha, zaman kaybı.
Boş mevzuymuş ya. Bu ne? Zeka Zen sonu kolları. Zen sonu. Allah Allah.
Ne oluyoruz ya?
Gömülme bu. Buradan geçtik.
Evet.
Oradan geldik. Şuradan gitmedik.
O korna o korna.